فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bugün ahlakla ilgili olmak üzere Ramazan'ın içerisinde kişilerin ahlaka yönelmesine dair kibirli olmamak başlığı altında Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu ayet-i kerimeleri aktarmaya çalışacağım. Rabbim Azze ve Celle hiçbirimizi kibirli olanlardan eylemesin. Kibirden uzaklaşıp kendisine yönelen kişilerden eylesin. Rabbimiz Nisa suresi 36. ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. Ve abudullahi ve la tuşriku bihi şey'en ve bil valideyn. Allah'a ibadet edin. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetime, yoksullara, yakın komşuya ve uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altında bulunanlara da iyilik edin. İnnallâhe lâ yuhibbu men kâne muhtelen fehûrâ. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Eğer sevilmek istiyorsak Allah Azze ve Celle tarafından kibirlenen ve övünen kimselerden olmayacağız. Kibirden uzak, övünen kişilerden veya övünmekten uzak kalacağız ki Rabbimiz Azze ve Celle bizi sevsin kardeşlerim. Rabbimiz kendisine ait olan isim, sıfat ve fiilleri öğrenmeyi bütün insanlara ne yapmaktadır? Emretmektedir. Her kim kibirden uzak kalırsa Allah'a ait olan isim, sıfat ve fiilleri öğrenir kardeşlerim. Bu emri yerine getirmek bir itaattir. Allah Azze ve Celle'ye aynı zamanda ibadet etmektir. Bu itaat ve ibadetleri de Rabbimiz Azze ve Celle bu ayet-i kerimenin içerisinde bildiriyor. İtaati yerine getirmeyen kişileri de ayette Rabbimiz bildirdi. Bu ibadetleri yerine getirmeyen, kibirlenen ve övünen kimseler de Rabbimiz tarafından kesinlikle ne olmazmış? Sevilmezmiş. Kibirli olmamak, kendini beğenmekten vazgeçip başkalarını beğenmektir. Biz kendimizi beğenmeyeceğiz, başkalarını daha çok beğeneceğiz. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dünyalıklarda kendimizden aşağıdakilere bakmayı, uhrevi olan hallerde kendimizden üstte bulunanlara bakmayı bize ne yapmaktadır? Emretmektedir kardeşlerim. Nisa suresi 173. ayet-i kerimede Rabbimiz bize şöyle buyurur. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ اُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ. İman edip salih amel işleyen kimselere gelince, iman edin ve salih amel işleyen. İmanla birlikte salih amel bir arada olması lazım. Allah onların mükafatlarını eksiksiz ödeyecektir ve lütfundan onlara daha da fazlasını verecektir. Allah'a kulluk etmekten çekinenlere ve büyüklük taslayan, kibirli olan kimselere gelince Allah onlara elem dolu bir azap hazırlamıştır ve onlar kendilerine Allah'tan başka ne bir yardımcı ne de bir dost bulabilirler.
İnsanların tek yardımcısı ve tek dostu olabilecek kişi sadece bizi yaratan, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir kardeşlerim. Kibirli olmamak insanların olgunlaşmasına vesiledir. Eğer olgunluk kazanmak istiyorsak kibirden uzak kalacağız. Rabbimiz yarattığı kullarından iyilerin ve kötülerin olduğunu ne yapıyor? Haber veriyor. Bir tarafta iyiler var. Salih amel işleyen kimseler, sağ ehli, bir tarafta da sol ehli var. Rabbim Azze ve Celle bizi sağ ehlinden eylesin, iyilik edenlerden eylesin. İnsanların yaptıkları amellere göre de gidecekleri ebedi hayatı Rabbimiz bu ayet-i kerimede ne yapmıştır? Bildirmiştir. Bu ayet insanlara gerçekten büyük bir uyarıdır. Eğer bu ayeti algılar, idrak eder, bu ayete göre bir hayat yaşarsak kurtuluşa erenlerden oluruz. Rabbimiz Lokman suresi 18. ayet-i kerimede bize şöyle buyuruyor. İnna Allâhe lâ yuhibbu külle muhtalin fehûr. Ayetin öncesinde küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme diye bütün insanlara ne yapıyor? Allah yarattığı kullarına emrediyor. Çünkü Allah ne yapmaz? Hiçbir kibirleneni, övüneni sevmez. Kibirli olmamak insanı mutluluktan uzaklaştırmamaktır. Veya kibirli olmak insanı mutluluktan uzaklaştırır. Eğer kişi kibirli ise mutluluktan uzak kalır. Bir damla sudan yaratılan biz insanoğlu eğer insanlardan kendimizi büyük görürsek vay bizim halimize. Bir damla sudan yaratılan bir insanın diğer insanlardan kendisini üstün görmesi ne kadar kötü, ne kadar acayip bir iştir. Kendini beğenen kişiler Allah katında sevilmediği gibi insanlar tarafından da ne olmazlar kardeşlerim? Sevilmezler. Çünkü dinimizdeki asıl üstünlük Rabbimize yakın olacak ameller işlemekle ortaya çıkar. Bugün yakın olan amelleri işlemekten uzak kalan kişiler Allah Azze ve Celle'ye de ne olamazlar? Yakın olamazlar. İnsanların Allah'a yakınlaştırıcı ibadetlere ne yapması lazım? Azmetmesi ve o yakın ibadetleri, yakın olmak için gerekli olan fiilleri yerine getirmek adına azim ve gayret sarf etmeleri gerekiyor. Mü'min suresi 60. ayet-i kerime ki bu ayet-i kerimeden her birimiz haberdarız. Bu ayeti her birimiz biliyoruz. Bütün kulların bu ayın içerisinde bu ayetin içeriğine de ne yapması lazım?
özenle riayet etmesi lazım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib leküm. Rabbimiz şöyle dedi. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bir kişi benden iste diyor. Ne istersen iste, ben sana vereceğim diye bize belirtiyor. Bunu diyen bizi yaratan, bize el, göz, kulak, ayak, bütün vücudumuzdaki ve etrafımızdaki her bir nimeti veren alemlerin Rabbi. Benden isteyin diyor, ben size istediğinizi kesinlikle vereceğim diyor. Rabbimiz tarafından verilmesine, bütün her bir şey verilmesine rağmen itaat etmekten uzak kalırsak vay bizim halimize kardeşlerim. İşte o uzak kalan kimseler kibirli ve övgüyü Allah'a değil de kendilerini almak isteyen kimselerdir. Allah Azze ve Celle onları elem verici bir azap ile ne yapacaktır? Cezalandıracaktır. Allah bunu ayet-i kerimenin sonunda zaten haber veriyor. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir diye haber verdi. Ve bu ayetin içerisinde geçen dua kelimesini azıcık izah etmemizde fayda var kardeşlerim. Rabbimiz kesinlikle yapılan hiçbir duayı geri çevirmez. Bütün dualara icabet eder. Fakat Allah Azze ve Celle'nin icabet etmiş olduğu bu duayı eden kimsenin yediğinde içtiğinde haramların olmaması gerekir. Yediği içtiği haram iken yenilen içilen haram olan bir ağızdan çıkan duayı Rabbimiz kabul etme durumunda olmaz. Bir de Allah Azze ve Celle ben dua ediyorum, etmiş olduğum duaları hiçbir şekilde Allah kabul etmiyor demediği sürece Rabbimiz duaları kabul edecektir. Rabbimiz yapılan duaları ya anında kabul eder ya üzerimizdeki kaza, bela, afeti bizden yok ederek o duanın karşılığı olarak bizim bir takım sıkıntılarımızı giderir. Yani az sadaka çok belayı defeder diyoruz ya, Allah için vermiş olduğumuz sadaka, Allah'ı razı etme adına yapmış olduğumuz ameller bizim üzerimize gelecek sıkıntıları ne yapar? Ortadan kaldırır. Üçüncüsü, Allah Azze ve Celle kulun duasını ahirette günahlarına kefaret olarak ahirette tehir eder, ahirette kabul eder. Yani Rabbimiz duaları kesinlikle ne yapmaktadır? Kabul etmektedir kardeşlerim. Kibirli olmak insanı en iyi fiillerden uzak tutar. Kibirli olan kişi iyi fiillere adım atamaz, iyi fiillere yönelemez. Ve Araf suresi 146. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kardeşlerim, Estağfirullah. Se'asrifu an ayatillezine yetekebberûne fil ardı bi'gayril hak. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimden ben ne yapacağım? Uzaklaştıracağım. Eğer kişi büyüklük taslama hayatına enjekte etti ve büyüklük taslıyorsa bu kişi ayetlere kesinlikle ne olamayacak? Yaklaşamayacak. Onlar her ayeti görseler de büyüklük tasladıkları için ona iman etmezler. Doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Ama sapıklık yolunu görseler onu hemen yol edinirler. Bu onların ayetlerimizi yalanlamaları ve onlardan hep gafil olmaları sebebiyledir diye Rabbimiz ne yapıyor? Bize bildiriyor. Rabbimizin apaçık bildirdiği hakikatleri inkar edenlerin özellikleri ayet-i kerimenin içerisinde haber veriliyor. Bu haber verilen özellikler nelerdir kardeşlerim? Kibirli olan, böbürlenen kimseler kesinlikle hakka iman etmezler. Hakkı kabul etmezler. Doğru söylense bile doğru olduğunu bildiği halde doğruya yönelmezler. Doğruyu da kabul etmezler. Doğru sözü. Ahlak sahibi olmazlar. Sapıklığı tercih ederler. Nefsi isteklere meylederler. Rabbimiz Azze ve Celle bu özelliklerden bizleri uzak eylesin. Her daim kendisine yakın olup salih amel işleme çabası ve gayreti içerisinde bulunanlardan eylesin. Rabbim Azze ve Celle dualarını kabul edip ahirette bağışladığı ve gölgesi altında gölgelendirdiği kullarından eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk.